Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Sizlere bu akşam soketten bahsedeceğim. Şunlar bir motosiklette bulunuyor bu soketler ama başka yerlerde de kullanılma amacı çok farklı. Farklı farklı modeller var. İşte bize kısaca bir şey ben bahsedeceğim. Bu soket, bak şu şöyle gördüğünüz soket erkek soket. Bu da bunun dişisi. Bunlar bu şekilde birbirine geçip, bir saniye. Şöyle bu dişisi, bu taraftaki erkeğe, bu taraftaki dişisi. Bu böyle geçiyor, buradan kilitliyor, buradan sıkılıyor. Bir dakika. Şöyle kilidi geç, biraz daha bastırdığımızda geçiyor bu şekilde. Yani elektrik bağlantısını sağlıyor. Gene aynı şekilde şuraya bastırıp birazcık çektiğin zaman geliyor. Bununla ayrılıyor. Yani birbirine elektrik bağlantısını tamamlamak için ve sökmelerde, takmalarda komple kabloyu kesmek yerine soketten ayırmak için bu. Diyelim ki şu soketlerden bir tanesi şuradan dibinden yandı. Dur bir saniye. Şuradan dibinden yandı. Şuradan dibinden yandı. Buna nasıl bir önlem alabiliriz arkadaşlar? Bir düşündüğünüz zaman bu soketin aynısını bulmak bazen zor bir şey. Çok zorluyor. Hurdadan buldum ben bu parçayı. Şöyle bir parça. İki tane karşılıklı hurda motosikletçide gittim. Motosikletçiden aldım. Şimdi bu parçayı değiştirmek için atıyorum 5 pinli bir soket, 6 pinli soket, 6 tane kablo birden keseceksin, ekleyeceksin, bir sürü hikaye. Bunun en kolay yolu sizlerle paylaşacağım. Şimdi bu soketin arkadaşlar bak. Şöyle diyeyim size. Şu soketin içi. Gördüğünüz gibi. Bu soketin tek pinini çıkartabiliyoruz yani. Hani bunlara şu malzemeyi çıkartabiliyoruz bunun içinden. Ama bunu çıkarmak bayağı bir zor bir iş. Hani çok pratik yöntemi var ama biraz zor iş. Biraz uğraş gerektiren bir iş. İnce yani bak şu tornavida gibi, yani çok ince bir tornavida gördüğünüz gibi. Yani bak şu soketin boyunda diyelim. Soketin boyundan biraz daha ince bir tornavida. Daha da böyle ince cımbız gibi bir şey bulursanız öyle de olabilir. Bak şimdi arkadaşlar. Şöyle bir şey göstereceğim size. Biraz erkeğini sökmek biraz daha basit, dişisi biraz daha zor. Ben şimdi erkeğini söktüm. Bak şimdi. Şu soketi görüyorsunuz. Bu erkek kısmı. Şu sırt kısmında bir tane kertik var.
Ben araştırdım araştırdım bulamadım. Ama daha önceden başıma geldiği için bunu bayağı bir yanan soketlerde inceledim. Netleştirse de göstersem size bir saniye. Şöyle sabitleyeyim kamerayı. Bir dakika. Şu soketi görüyor musunuz? Şu soketin şu kısmında bir tane şurada bir kertik var. Bu kertik şu içi soketin, şu soketin şu kısmında oluyor. Şu tırnağı göreceksiniz buradan baktığınız zaman. Şu tırnağı şöyle bastırıp içinden sağlamca, yani yumuşak bir şey değil yani bu soketin içinde. Sert bir şekilde bastırıp bastırmanız ile, yani iki kişi olsa daha kolay olur veya bunu sabitlerseniz daha kolay olur böyle mengene gibi bir şeye. Bunu bastırıp şuradan bastırıp aynı anda şu kabloyu şöyle oyun hareket hafiften sağa sola hareket edip böyle bunun içinden şak diye çıkardığınız zaman bu yanan parça, misal vereyim, şunun içinde bir tane kablo dibinden yandı. Bu dibinden yandığı zaman ne yapacaksın? En güzeli gidip böyle bir tane hurdacıdan bir malzeme alacağım. Bu kabloyu komple, bu soketi komple değiştirmek yerine. Şimdi de şöyle bir şey var. Bu soket bulunmuyor. Bulundu hadi diyelim. 2 pinlisini buluyorsun, 3 pinlisini buluyorsun. Sendeki 5 pinli, 6 pinli oluyor. Olmuyor. Bu sefer ne yapacaksın? En güzeli bunun içinden bir tane pini çıkartacaksın. Eski hurdadan. O eski yanan soketin kablosunu da çıkaracaksın. Hemen buradan getireceğim bunu böyle hemen. Takması da basit. Takması çok basit arkadaşlar. Hemen takması da şöyle şu şekil koyup hemen ileri ittirdiğin zaman çıt diye bir ses geliyor. Hemen oturuyor. Zaten kablo geri gelmiyorsa buradan geçmiş demektir. Ben şimdi takmadım da. Şimdi ben söktüğüm için bana da lazım. Ben arkadaşlar bu soket videosunu aradım. YouTube'da birkaç yerde bulamadım ben bunu. Kendim araştırmalar sonucunda bunu bu şekil buldum. Sizle paylaşmak istedim. Yani yarın bir gün başınıza gelmez demeyin. İlla insanın başına geliyor. Motosikletçiler bile bilmiyor yani bunun böyle buradan sökülüp takıldığını. Ancak hurdadan bulursun. Veyahut da şey yapıyorlar. Saracaklan küçükleri var 2.8 milim. Onlardan geçirip takı takı veriyorlar dişisine veya erkeğine. O da hoş olmuyor. Şimdi bu böyle taktığın zaman böyle bu parça yani diyelim buradan yan kablo dibinden yandı, eridi, bitti. Buradan eski parçalardan alıp bunu böyle eklediğin zaman hiç böyle bir şey olmaz. Sadece bir kabloyu ne olur bantlarsınız, olay biter ama orijinal gibi olur. Böyle yaparsanız siz de daha iyi orijinal bir şey yapmış olursunuz. Bilginiz olsun diye paylaştım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.